Evet arkadaşlar, bahsettiğim Nizip, Nizip'e geldik. Zeugma'yı gezeceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Nizip'in barajı burası da. Size birazdan yukarıdan çekeceğim. Oğlum, gelinim. Çıkıyoruz usul yavaş gezmeye. Gezdiğimiz yerleri hep size göstereceğim birazdan. İki tane yatıyorlar burada, bize bakıyorlar iyice iyice.
Antep fıstığım.
Fıstık ağaçları patlamışlar hepsi de. Daha aşağı dulda yerlerdekiler çiçek açmış. Maşallah bayrağımıza.
Hocam şuradan bilet alacaksınız.
Geçtiniz mi bileti abi?
Evet.
Ne zaman geçtiniz?
altı ay yedi ay oldu.
Oldu mu?
Evet. Biletimizi alsın oğlum. Buradan geçiş yapacağız. Bayağı büyük baraj.
Birecik Barajı burası.
Birecik Barajı.
Hemen yanında işte böyle konumlanmış Zeugma Antik Kenti. Bak buralar falan hep kalıntılar. Buralar hep her yer antik kent. Şurayı kazsan antik kent çıkıyor her yerde burada.
Evet. Zeugma'nın esas oluşum yeri Birecik'in burada olduğu için her yer antik kent.
Şu an durdu bak. Bence kapandı, orası açık oldu.
Böyle baraj devam ediyor. Şu anda biz de artık gezmek için yerlere yaklaştık. Gezeceğiz birazdan.
Şimdi oraya doğru.
Sen he, anlat, anlatmanı çekemedim. Yeniden anlat hemen.
Anlatayım birazdan. Birazdan oraya doğru giderken anlatayım.
Tamam.
Bu merdiven merdiven çıkıyor şuradan.
Gel buraya da
Evet.
Buradan gidiş yok.
Geliyoruz. Evet. Şöyle bir alayım. Ben size şöyle bir göstereyim. Oğlum size tarihçesini anlatsın.
otur. Evet, Gaziantep'in Nizip ilçesinde bulunan şu an Zeugma Antik Kenti'ndeyiz. Burası iki antik kentin bir kısmı. Asıl büyük kısmı şu an sular altında kaldı. Barajın altında, şu an Birecik Barajı'nın altında kaldı. Şu an bir kısmını görüyorsunuz sadece.
Görüyorsunuz ama bu mozaikler milim milim işlemişler.
Mozaikler, görüyor musun? Burası yerleşim alanı.
Evet. Şu anki gördüğümüz yer burası.
Burayı koruma altına aldılar, çevirdiler. Müze olarak burada sergileniyor şimdi. Ama çoğunluğu, çıkarılan eserlerin çoğunluğu Gaziantep Zeugma Müzesi'nde sergileniyor. Güzel eserler orada.
Burada ayrı güzel.
Evet.
Bu gördüğünüz eser şu anda şurada milim milim işlenmiş taşlarla. Çıkıyoruz mu oğlum şöyle?
Yukarıdan da çekersin ondan ya.
Yukarıya çıkıyoruz. Üst kata çıktık. O zamanın şartlarında nasıl yaşamışlar? Nasıl durmuşlar? Bir de odalar çok geniş de değil. Buralar hep oda. Görüyorsunuz. Evet, buradaki desen kitaba da uygulamışlar. Yaklaştırayım şöyle size. Hayranlıkla izliyorum şu anda. Küçük bir parçası da orada var, görüyorsanız, eğer görebiliyorsanız şu, şu parça. Kilim deseni bir de orada var.
İnsanlar o güçle o zaman hiçbir teknoloji olmadan nasıl yapmışlar buraları?
Buralar ev, şurada da gösteriyor zaten.
Evet anneciğim.
Burada da gösteriyor. Bak anne şu aşağıda gördüğün şu bölümü şurası, bak şu ev. Şurada bak görünen şu ev. Bak evin içi görünüyor, görüyor musun odalar?
Evet anneciğim.
Şu aşağıda gördüğün yer şurası.
Şurası.
Şurası şu aşağıda bak şu alan şurası.
Sadece bir ev.
Evet.
Şuradan bahsetti oğlum. Şuradan, şuradan, şuradan.
Aynen.
Bir evmiş. Orada yaşıyorlarmış.
Mozaiklerin göründüğü yerler odalar, yani evin odaları. Bak burada da gösteriyor. Burada üç boyutlunu çizmişler. Bu mozaikler bak aşağıdaki mozaikler.
Milim milim işlenmiş taştan mozaikler. Şu sütunlar ne acaba? Orada odanın duvarları mı?
Sütunların üzerinde de işte bu oda, buralarda odalar. Bazı yerler hamam.
Hamamlar o kadar düzenli ki her şey. Buradan ineceğiz şuradan. İnerken de size göstereceğim oraları da. Evet oğlum geldim. Önce şöyle bir göstereyim. Yerleşim odası olaraktan da dizayn etmişler.
Evet.
Ama şurası, şurası değil mi oğlum?
Şurası işte.
Buradaki taşların çoğu yok şu anda. Bahsettiğim karşı tarafına geçtik. Şu anda şoklar içinde izliyorum, seyrediyoruz.
Burası da ayrı bir ev. Hepsi buranın farklı farklı evler. Burası da ayrı bir ev.
Evet, şu anki gördüğümüz evin dekorasyonunu yapmışlar buraya. Şurayı geziyoruz şu anda. Evet, burası orası.
Bu mozaik yok galiba burada.
Evet, yok oğlum.
Bu müzeye götürülmüş olabilir bu.
Bu şurayı,
Çıkarılıp. Antep'te mi sergileniyor olabilir müzede.
şu gördüğümüz yerde, şurası da, şu gördüğümüz yer direkler vurulu olan yer.
Evet. Oturma odası orası. Şark köşesi gibi bir şey yapmışlar.
Oturma. Evet. Böyle dizayn edilmiş. Hayranlıklarla izlemeye devam ediyoruz. Geliyor mu oğlum? Orada karşıda bebeğimiz annesiyle bizi bekliyor. Durmuyor şimdi. İnelim. Hani buradan izlemelere doyamıyoruz. Sizler de inşallah beğenecek, izleyeceğiniz bir video hazırlıyorumdur. Sizlere özel. Buralar hep oda gösterdiğim yerler sizlere. Bölüm bölüm oda oda. Yani burada şehir var gibi ama hep oda oda herkesin yaşadığı yerler var. Deminki gösterdiğim odanın dizaynını yapmışlar buraya. Şu gördüğünüz desen çizgili yerler şuralar, şuralar. Evet, şurada izleyebilirsiniz. Burayı dizayn etmişler böyle görsel olarak. Buradan şimdi ayrılıyoruz. Başka yere geçeceğiz. Evet, çıktık içeriden. Hayranlıkla izledim ben. Sizlerin de inşallah hazırladığım videoyu hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdi farklı bir yere geçiş yapıyoruz. Oğlum.
Asıl antik kent şu anda şurada hemen önümüzde sular altında.
Burada eskiden Belkıs Köyü varmış. Nizip'e bağlı Belkıs Köyü. Köyün altından çıkarıldı bütün e, tarihi eserler. Şu anda Nizip, Antep'te Zeugma Müzesi'nde e, sergileniyor. Asıl eserler Zeugma Müzesi'nde, yani güzel büyük eserler asıl. Antep merkezde. Şu anda sular altında bu köy, Belkıs Köyü. Yani şu anda şurada bak tabelada gösteriyor. Köyün eski hali, kazı zamanları, çalışma zamanları. Bak burada şurada gördüğün, görüyor musun?
Evet anneciğim.
Asıl köy burada. Bak burası komple köymüş. Köyün altından antik şehir çıktı. Burada buradaki çıkarılan bütün eserler şu an Gaziantep'te Zeugma Müzesi'nde sergileniyor. Bak şu an kazı çalışmalarının yapıldığı zamanlar, zamanlardan bir fotoğraf. Ve çıkarılan bütün mozaikler, bunlar hepsi tek tek. Buraya sadece fotoğraflarını koymuşlar. Bunların hepsi Gaziantep'te. Şu an gel şurada.
Bunlar.
Şu sular altında. Şurada sular altında kaldı bu köy. Şu anda suların altında burada. Barajla birlikte barajla tuttular.
Ama niye daha önce bir çalışma yapılmadı ki acaba köyü burada bıraktılar? Biraz daha ileriden geçirebilirlerdi değil mi?
Onu bilemezler ki işte.
Ha, bu benim fikrim ama.
Onu bilemezler ki.
Farklı bir yerden geçir.
Köy sular altında kaldı. Barajla birlikte yani aslında şu bu da şuna geliyor.
Ne bileyim ya.
Barajlar, su tarihi eserlerden daha önemli. Suya tarihi eserleri feda etmişler yani.
Tabii.
Bence direkt bu müzeye, müzeye götürülene kadar burada da sergilenebilirdi olduğu yerde.
Aynen.
Doğal olarak yani.
Aynen doğal olaraktan.
Olduğu gibi bırakılıp burada sergilenebilirdi ama baraj suları dolduğu için mecbur bütün eserleri müzeye götürmüşler.
Hani mesela barajı mesela şu karşıdan da geçirebilirlerdi.
Baraj işte geçiyor.
Bura burada kalabilirdi de ne bileyim.
Karşısı zaten kapaklar. Birecik Barajı'nın kapakları karşıda.
Evet, tutulu hale şu anda.
Burası baraj, Birecik Barajı. Aynen.
Orası son nokta. Oradan zaten geç gidiliyordur da gidiyordur oradan da.
Suyun dibine konumlanmış adamlar işte ya. Bin yıllar önce burada insanlar su.
Hala yine evet burada suyun dibinde yaşamışlar.
Tabii o zamanlar da burada su vardır büyük ihtimalle.
Tabii mutlaka var ki o yüzden burayı feda etmişler.
Aynen Fırat. Aynen. Dünyanın damarı işte bu Fırat. Fırat Nehri. Şu an gördüğünüz Fırat Nehri üzerinde kurulmuş olan Birecik Barajı. Fırat Nehri bu. Dünyaya suluyor bu, bu nehir.
Dünyayı mı suluyordu?
Dünyayı suluyor. Buradan güneye doğru Suriye'ye doğru gidiyor. Aşağı doğru. Bütün Suriye'yi de suluyor. Türkiye'ye su veriyor. Suriye'ye su veriyor. Dronlar falan var.
Evet. Aa, kazılar başlanmış.
Burası da başka bir.
Burada devam ediliyor. Şöyle biraz büyütüp yaklaştırayım sizi. İzleyin içerisini.
Burası daha güzel çıkarılmış ama burası daha bitmemiş, açılmamış.
Evet, şöyle yapayım da.
Tabii.
Şöyle görün arkadaşlar, bitmemiş daha, ziyaret açılmamış burası. Zarar görmesin diye panelleri hemen yapmışlar tepesine ki açtığımız yerler zarar görmesin diye.
Devam ediyor kazı, böyle gidecekmiş yukarıya doğru.